Ne kadar oldu bu hayatta geleli söyle. Ne olacaksın büyüyünce? Arkadaşlar 7. bölüm demeyi çok isterdim ama şu an 6. bölümdeyiz. Çünkü ben 6. bölümü çekerken bunları yaptım. Sonra bir şeyin farkına vardım. Acı bir gerçeğin farkına vardım. Ben kaydetmeyi unutmuşum.
Senin kafanı sikeyim.
Çektim ama yani tabii kaydı olmadığı için alamadım, kurtaramadım onları. Ne yaptın diye soracak olursanız da zaten ufakça gezdirdim. Artı şöyle bir şey yaptık ama ben bunun çok güzel olmadığına kanaat getirdim. Güzel değil abi, böyle boydan boya baş bana hoş gelmiş bu fikir de. Ama gerçekten içimi açmadı ya, ne yalan söyleyeyim. O yüzden bu bölümde en azından buradan devam ederiz. Cam var elimizde, problem yok. Sadece burası yapılacak. Ya şu köşelerde böyle minik şeyler kurmayı istiyordum ya. Balkonlar. Neyse yukarıya kurarız artık. Şimdi bizim bir adet yatak odasına ihtiyacımız var. Bu üstünü bu arada kapattım ama dediğim gibi yanları açık, yanları çok kötü. O yüzden şu şekilde bir kanaat getirdim. İlk önce böyle kat kat gidelim. Direkt böyle bir anda tamamlamaktansa kat kat gittiğimizde hem dizmesi falan da kolay olacaktır. Bu meşelere de ekmiştik. Meşelere ektik ama meşeler arkadaşlar çok verimli değil. Koyu meşelere oranla. Daha az fidan veriyorlar bunlar. Pardon, odun. Hemen gidelim tekrar baltamızı yapalım. Daha oluşmamış olanlar da var.
Bana para ver, bana para ver.
Abi siz niye hep böylesiniz ya? Anneni satarım. Bu kim? Anneni satarım. Havada vurdu. Kapanma. Şömineyi şuraya yapacağım. Şuraya bir şömine. Ya bir kamp ateşi vardı. Nether'la yapıyorduk eskiden de kamp ateşi diye bir şey çıkmış. Bu moda özel mi? Normalde var mı hiç bilmiyorum. Kamp ateşi. Bir tane daha yapalım.
Merhabalar.
Abi. Tamam. Mahzen de yapacağız bu arada, onu da unutmayın. İtin oğluna bak sen ya. Ha, nasıl kandırdım. Bak, gölgede şerefsiz. Şimdi güzel. Bu şekilde güzel oldu. Sandıkları nereye yapalım? Mesela şu şekilde yapabiliriz. Ama benim daha güzel bir fikrim var.
Kömür bulduk. Arkadaşlar yerler tamam. Yerler kırık taştan yapıldı. Duvarlarda bu elimizi çok kalan sürekli bu gri bilmem derenoka mıydı neydi, bunlardan yapacağız. Hemen yerleri de geçelim. Duvarlarda geçelim. Bu arada aklıma çok güzel bir şey geldi. Bunu ya birisinden mi gördüm hatırlamıyorum. Ya gördüm derken bu güzel bir şey vardı. Ben bir tane şey görmüştüm. Bir blok görmüştüm. O blok neredeydi biliyor musunuz? Abi bunun için sahile çıkıyorduk. Sahile iniyorduk. Şu tarafta bir yerdeydi. Böyle kırmızı bloklar vardı. Abi peşimde şeyler var. Bunlar ne? Kaç?
Yeter lan yeter! Yeter!
Ama ben bir sağa gideceğim ya. Bir sağa bakacağım. Sağda da olabilitesi yüksek çünkü. Hatırlamıyorum ama. Oo, bu bizi yerimize mıhlıyordu. O gelen top. Ben bıktım sizden ama gerçekten. Hayır, yemek de yok ki yanımda. Hani savaşa çıkacağım diye de çıkmıyorum. Buralarda bir yerde olması lazım. Ki öldürecek o beni.
Sen kahin misin?
O uçanlar fazla vuruyor. Hemen yatacağım. Bu zombiler vesaire falan beni gerçekten çok sıkıyor ya. Aa, bulduk. Ama bu kadar az mıydı ya? Kızılist. Benim var değil mi? Geldi yine.
Geldi yine orospu çocuğu.
Boğuldu lan orada. Tamam, yeterli. Buralarda absürt bir şey bulur muyuz ya? Buralar yanmış. Bulamayız gibi ya. Ya bulabiliriz de. Şimdi onun için gelmedik. Bir canavara rastlayacağız. Yine öleceğiz. Seviyemiz gidecek. Hemen eve gidelim. Ben buraya burada küçük bir şey yapmıştım. Gözükmüyor tabii şu an ama burası değil. Burasıydı. Ama burayı böyle sonrasında merdiven yapmak aklıma geldi. Merdiven yaparız orayı. Daha güzel olur. İyi bakın. İyi bakın. İyi bak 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 bak. Nasıl? Bunu bir önceki save'imde de yapmıştım. Güzel değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Blokları mesela buraya koyacağım. Şöyle yapabilirim.
Mesela ben tüm blokları şu ortadakine rastgele bir boşaltayım. Ya uyuyabiliriz. Hatta bir duralım. Dur, daha sabah yeni başladık. Hemen mesaiye. Bu şekilde bitirelim. Bir dahaki videoda da devam etmiş oluruz. Şöyle güzelce açısını da alayım da. Dediğim gibi burada bitirmiş olalım. Bir dahaki videonun konusu bu toparlamalar olsun. Bence güzel oldu. Tavanı da yaparız hatta. Bu küçük şeylerle yapmıştık ya, yarım tahtalarla. Aynı şekilde tavanı da yine o şekilde devam ettiririz. Bence daha güzel, hoş olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Teşekkür ederim. Esen kalın.